Değerli izleyenler, geçtiğimiz haftalarda Viyana dışındaki Bendorf köyünde yaşayan Hasip Kıvrakdal ve kardeşlerine ırkçı saldırı gerçekleşmişti. Şimdi bu ırkçı saldırı ile ilgili Hasip Kıvrakdal ve annesi Cefaret Kıvrakdal'ın haberini ekranlarınıza getireceğiz. Sevgili izleyenler, şu anda Berndorf'tayız ve Berndorf'ta Kıvrakdal ailesindeyiz. Kıvrakdal ailesinde bugünlerde hüzün var. Kıvrakdal ailesinin çocukları Hasip Kıvrakdal geçtiğimiz günlerde ırkçı saldırıya uğradı Berndorf içerisinde. Şimdi bu haberle ilgili ayrıntılarımızı ekranınıza getireceğiz. Ee, o akşama dönecek olursak e, neler hissettiniz?
Dönmek istemiyorum kesinlikle o akşama. Hiç kimseye de yani böyle bir şey dilemiyorum, yaşama yaşamasın yani hiçbir anne bu şekilde böyle bir şey yaşamasın. Çok acı. Yani ilk duyduğumda zaten bir, ne yaptım bilmiyorum ki.
Biz işte o gün dediğim gibi gezmeden geliyorduk. Kardeşlerimle birlikte. Aa, tren kaçırdık. Öbür trenin gelmesine bir saat vardı. İşte dedik hani biz öbür istasyona, bir istasyondan öbür istasyona gidelim. Zaman geçsin diye. Orada da ben e, çıktık neyse. Ben kulakçıklarla müzik dinliyordum. Ben o grubu geçtim. Yani gittik biraz, o grup geldi. Ben geçtim müzik dinleyerek. Kardeşlerim biraz arkada kaldı. İşte arkamı döneyim dedim yani tesadüfen yani. Arkamı döneyim dedim, kardeşlerim nerede kaldı diye bakayım dedim. Baktım bunlar birbirine işte e, küfür ediyor. Bir şeyler yani belliydi. Arkaya gittim. Kardeşlerimi yana çektim ben ilk. Yani onlar altı yedi kişi. Yani onlar da çok küçük. Sonra gittim ben bu çocuğun yanına. Ne oluyor falan dedim. Yani ne yapıyorsunuz? Niye küfür ediyorsunuz birbirinize? Ondan sonra işte o çocuk direkt bana küfür şey yapma yaptı. Yani pis Türkler falan. Niye Türkçe konuşuyorsunuz bizim yanımızdan geçtiğinizde? Niye yani? Dedim e, konuştuk, ne var bunda? altı yedi kişi beni sarmaya başladı. İki kişi de işte sağımdan solumdan tuttu. Ben de darıldım, ayrıldım bunlardan. İşte o çocuğun da baktım cebinde bir şey arıyor. Dedim telefon falan arıyordur belki. İşte aradı aradı buldu. Çıkardı bıçak. Ben direkt ellerim titremeye başladı. Korktum. Yani altı yedi kişi çocuğun elinde bıçak. İşte ondan sonra direkt hiç beklemeden direkt ama direkt sapladı, çıkardı. Bir şey olmamış gibi devam yürüdü. Yani sadece Türkçe konuştuğumuz için oldu aslında bu olay.
Biz gençlerimize Avusturya Günlüğü ekibi olarak şunu söylüyoruz. Aman gençler, ağzınıza, dilinize mutlaka sahip çıkın. Bu tür olaylarda da arkanıza dönüp bakmadan devam edin.